Merhabalar, Oriflame'ın gıda takviyeleriyle birlikte bu yaza fit bir şekilde girebilmemiz için spor hareketlerimizi takviyeli olarak sürekli ve devamlı yapmak zorundayız. Teşekkürler. Evet, öncelikle <clears throat> omuzlardan ısıtıyoruz kendimizi. 5, 4, 3, 2. Evde yapabileceğiniz basit ve sıradan egzersizlerimiz. Son 1. Yukarıda kalıyorum. Göğüs ve omuzlar tamamen dik. Gergin bir şekilde sırttaki ağrılarım içinde 3, 2, 1. Yavaşça serbest bırakıyorum. Şimdi yapmış olduğum hareketin tersini yapacağım. 5, 4, 3, sırtımda tümden hissedebilmeliyim. 3, 2, son 1'deyim. Yavaşça bıraktım. Kollardan başlıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Yukarıdayım. 3, 2, 1. Yavaşça bırakıyorum. Diğer koldayım. 5, 4, 3, 2, 1. Yukarıdayım. 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bırakıyorum. Ayaklarımı omuz genişliğinde açıyorum. Yalnız omuz genişliğinde olması önemli. Daha fazlasını açtığımda aynı gerginliği arka bacakta hissedemeyeceğim. O yüzden omuz genişliğinde açıyorum ve yavaşça aşağıya doğru düşüyorum. Elleri yerde bekliyorum. Eğer bu kadar gergin olamıyorsa süreç içerisinde devamlı yaptıkça esneklik gelişebilen bir şeydir. O yüzden bunu her hafta en az 3 defa olmak üzere gerçekleştiriyoruz. Esnekliğimi aşağıda sağladıktan sonra 5, 4, 3, 2, 1 yavaşça kalkıyorum. Evimizde bulunan herhangi bir duvarın yanına geçiyoruz. Duvarla birlikte yavaşça parmak ucum tamamen gergin bir şekilde 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 yukarıda kalıyor. 3, 2, 1 yavaşça bırakıyorum. Yapmış olduğumuz bu hareketin tek bir tarafı 3 set olmak üzere, yani 3'er tane 10 yapıyoruz. Sonra yönümüzü değiştiriyoruz. Diğer taraftayız. Başlıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça 3, 2, 1 bırakıyorum. Evinizde bulunan herhangi bir lastiğiniz olabilir, ipiniz olabilir, oklavamız olabilir, elinize geçebilen ve hareketi yaparken kendinizi rahat hissedebileceğiniz herhangi bir şey olabilir. Yukarıya doğru kaldırıyorum. Genişliğini omuz genişliğinden biraz daha esnek alıyorum. Bunların yan geçişlerini yaparken, yani yana döndüm. Buradayken omurgayı tümden çapraz çalıştırıyorum. Ortaya yumuşak geçişlerimi yapıyorum. Tekrar dönüyorum. 10, 9, 8, 7. Ayaklarımı açıyorum çünkü ayaklarımı açmamın sebebi omurgayı çapraz çalıştırırken yük bindirmemem çok önemlidir. O yüzden çalıştırırken geçişlerimi yumuşak geçişle birlikte ortaladım. Sağ ve sol yapıyorum. 3, 2, son bir deyim yanda kalıyorum. 3, 2, 1, ortaladım. 3, 2, 1, ortaladım ve yavaşça bırakıyorum. Bunları da üçer set olmak üzere <clears throat> aynı şekilde devam ediyoruz. Onar onar üçer set alıyoruz. Şimdi yavaşça yere doğru uzandım. Uzandığım yerde öncelikle tamamen dik duruşumu sağlıyor olmam çok önemli. Dik durduktan sonra yavaşça aşağıya doğru uzanıyorum. Uzandıktan sonra parmak ucumu tamamen yukarıya dik bir şekilde kaldırıyorum bacaklarımı. Yavaşça bekliyorum. Çapraz sağ ve sol olmak üzere üçer grupta alıp açıyorum. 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 Bunu yaparken iki set olmak üzere onar sayı grubunda iki set olmak üzere yapacağız. Fakat yaparken parmak ucum tamamen yukarıda olmuş olacak ve dizden hiçbir şekilde kırmayacağım. 5, 4, 3, 2, son bir deyim açıyorum ve bekliyorum. 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça bırakıyorum. Hemen pozisyonumu değiştirdim. Aynı şekilde dizimin üzerine ve ellerimle yardım alacak şekilde uzandım. Bacaklarımı hafif açıyorum. Dizimi arkaya doğru uzanırken parmak ucum tamamen geldi. Yerdeyim şu anda. Yerden yukarıya doğru 7, 6, 5, 4, 3, 2, son bir yukarıda kalıyorum. 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça bırakıyorum. Şimdi diğer ayaktayım. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 yukarıdayım ve bekliyorum. 5, 4, 3, 2, 1 ve yavaşça bırakıyorum. Öne doğru belimi rahatlatabilmek amaçlı uzanıyorum. 5, 4, 3, 2, son bir yavaşça kalkıyorum. Oriflame'la sağlıklı yaşamlar diliyoruz. Bir sonraki spor hareketlerimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.